Spor Toto gündeminden herkese merhaba arkadaşlar. 8. hafta Spor Toto tahmini yapacağız hep birlikte. Öncelikle 7. haftanın sonuçlarına bakalım hep birlikte. Hatayspor Bodrumspor maçına 1-0 demiştik. Maalesef 2 bitti. Konyaspor Sivasspor maçına 1-0 demiştik. 0 bitti. Fenerbahçe Galatasaray maçına 1 banko demiştik. Maalesef Galatasaray kazandı burada. Kasımpaşa Antalyaspor maçına 1 demiştik. 0 bitti. Çaykur Rize Samsunspor maçına 1-0 demiştik. Maalesef 2 bitti. Adana Demirspor Alanyaspor maçına 1-0 dedik. 2 bitti. Beşiktaş Eyüpspor maçına 1 dedik. 1 bitti. Gaziantep Trabzonspor maçına 0-2 dedim. 0 bitti. Göztepe Kayseri 1-0 dedik. 1 bitti. Werder Bremen Bayern Münih maçına 2 dedik. 2 bitti. Stuttgart Borussia Dortmund maçına 0-2 demiştik. 1 bitti maalesef. Manchester City Arsenal maçına 1-0 dedik. 0 bitti. Villarreal Barcelona maçına 0-2 dedik. 2 bitti. Juventus Napoli maçına 1-0 dedik. 0 bitti. Inter Milan maçına 1 dedik. 2 bitti. Maalesef 7. haftada çok sürprizin çıkması sonucunda 8 maç bilebildik. Yani bu hafta çok kötü, şanssız bir hafta geçirdik. Daha doğrusu yani spor toto oynayan herkesin çoğunluğu 15 de bilemediler. Yani 14'e 13 kişi bildi. Aşağı yukarı tahmin eden kişilerin toplam sayısı 2000 kişi falan. Yani 12 bile bilseydik 2000-2500 TL paralar kazanabilirdik. Ama bu hafta şansımız yoktu arkadaşlar. Herkesten özür diliyorum. İnşallah 8. hafta gene zor bir bülten var. Bakalım 8. hafta şansımız bol olsun. Herkese bol şanslar diliyorum. 15 bilen sizler olursunuz inşallah. Hemen 8. haftanın tahminlerini yapalım hep birlikte. Evet, Sivasspor Başakşehir maçıyla başlıyoruz arkadaşlar. Bugüne kadar aşağı yukarı 45 tane maç oynanmış arkadaşlar. Bunun genelde 19 tanesi berabere bitmiş. Ben bu maçta aslında tam bir kapatılacak maç. Yani Sivasspor da kazanabilir, Başakşehir de kazanabilir, berabere de bitebilir. Ama benim ilk öncelik tahminim 0 olmasını bekliyorum arkadaşlar. Yani kuponuma ben 1-0 olarak alacağım. Düşük bütçeli oynamak isteyen arkadaşlarım da banko sıfırını öneriyorum arkadaşlar. Siz de burada iki seçim yapabilirsiniz. Yani açıkçası iki seçim yapılması gereken maçlardan bir tanesi.
İkinci maç Samsunspor Göztepe maçı. Göztepe yolunda dolu dizgin gidiyor. Yani Samsunspor da güzel bir takım. Deplasmanda kazanmasını bildi. Göztepe de Kayseri'yi yendi. Yani iki takım da haftayı galibiyetle kapattı. Ne olur derseniz yani açıkçası bu maçtan ben bir beraberlik beklemiyorum. 1-2 olarak kuponuma ekledim arkadaşlar. Düşük bütçeli arkadaşlarına bu kuponlarına 1-2 olarak eklemelerini tavsiye ediyorum. Üçüncü maç Alanyaspor Çaykur Rizespor maçı. Arkadaşlar Çaykur Rizespor çok kötü gidiyor bu aralar. Yani lige başlarken çok güzel başladılar dedik ama demek ki o takımın hazır olmadığından dolayı yani bireysel gollerle falan oynadığını düşünüyorum. Açıkçası bu maçta yani bir Alanya galibiyeti ya da bir beraberlik çıkacak gibi, yani öyle orta derece bir maç gibi görünüyor. Alanyaspor deplasmanda yenmesini bildi. Adana Demirspor'la oynadı. Yani ben Adana Demir puan çıkartır diye düşünmüştüm geçen hafta. Maalesef Alanyaspor kazanmasını bildi. Ne olur derseniz ben 1-0 olarak kuponuma ekliyorum. Düşük bütçeli arkadaşlar için de tavsiyem 0 olur. Dördüncü maç Galatasaray Kasımpaşa. Galatasaray'ı konuşmaya gerek yok arkadaşlar. Yani geçen haftanın en büyük sürprizinden bir tanesi, derbi maçında sürpriz yapan takımlardan, yani Fenerbahçe'ye karşı güzel bir galibiyet aldılar. Bu yüzden banko 1 olarak kuponuma ekliyorum. Eyüp Gaziantep maçı. Eyüpspor da yani şu an için güzel gidiyor. Güzel bir toplama takımı oldu. Bence oturdu da takım. Yani Antep Trabzon'la berabere kalmasına rağmen ben Eyüpspor'un kazanacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Kuponuma 1 olarak ekliyorum. Altıncı maç Trabzonspor Konya maçı. Trabzon'un şu ana kadar ne mağlubiyeti var ne galibiyeti var arkadaşlar. Bu hafta Trabzonspor bir dönüş maçı olacak. Yani Trabzonspor için bir galibiyet maçı olacağını bekliyorum. Ancak burada kuponuma Konyaspor'un ikisini de ekliyorum arkadaşlar. Bu hafta beraberlik beklemiyorum. Düşük bütçeli arkadaşlar için de banko 1 olarak eklemelerini tavsiye ederim.
7. maç Antalya Fenerbahçe maçı. Fenerbahçe tabii ki burada banko olacak ama Fenerbahçe'nin sıfırını da ekliyorum arkadaşlar. Düşük bütçeli arkadaşlar için de Fenerbahçe'nin ikisini banko olarak öneriyorum. 8. maç Bodrumspor Adana Demirspor maçı. Valla Adana Demir'den aslında geçtiğimiz hafta bir galibiyet bekliyordum Alanya'ya karşı ya da bir beraberlik puan çıkartır diye bekliyordum. Maalesef hayal kırıklığına uğradım. Bu hafta Bodrumspor'un birini banko olarak sizlere öneriyorum arkadaşlar. Adana Demir kötüye gidiyor artık. Ama isteyen Bodrum Adana Demirspor maçında bir beraberlik ekleyebilir. Ben banko 1 olarak kuponuma ekledim. 9. maç Kayserispor Beşiktaş maçı. Arkadaşlar Kayseri Beşiktaş maçından öncelikle tabii ki Beşiktaş'ın ikisini ve sonra beraberlik 0 olarak kuponuma ekliyorum. Düşük bütçeli arkadaşlar için banko 2'yi öneriyorum. 10. maç Bayern Münih Bayer Leverkusen maçı. Çok çekişmeli geçecek, bol gollü bir karşılaşma olabilir Bayern Münih için. Tabii ki burada Bayern Münih'in bankosu 1'i kuponuma ekliyorum. Siz de değerlendirebilirsiniz burada. İster 0 sonra 2 gibi seçenekler ekleyebilirsiniz. 11. maç Newcastle United Manchester City. Burada ne olur bu maç arkadaşlar? Tabii ki Manchester City'nin ikisi bank olarak kuponuma ekliyorum. Siz de burada bir değerlendirme yapabilirsiniz. 12. maç Chelsea Brighton. Arkadaşlar burada tek yani sıfıra mı gideyim, Brighton'a mı gideyim bilemedim açıkçası. Yani ben 1-2 oynamayı düşünüyorum aslında ama 0 da gelebilir diye düşünüyorum. Ben kuponuma 1-2 olarak ekledim. Düşük bütçeli arkadaşlar için bir bankoyu öneriyorum arkadaşlar. Chelsea Brighton maçında. Manchester United Tottenham maçı. Valla açıkçası bu da bir zor maç. Yani Manchester United kazanır desem berabere bitebilir. Tottenham kazanır desem Manchester United kazanır. Arkadaşlar bilemedim açıkçası. Yani beraberlik gibi de duruyor maç aslında ama yani Tottenham tarafına da gidilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bu yüzden ben kuponuma 1-0 olarak aldım. Düşük bütçeli arkadaşlar için de 1-0 öneriyorum. Kapatılacak bir maç aslında bu. Yani Tottenham da kazanabilir, berabere de bitebilir. Ne olacağı belli olmaz.
14. maç Atletico Madrid Real Madrid maçı. Tabii ki arkadaşlar burada Real Madrid'i kuponumuza ekleyeceğiz kesinlikle ama ikinci bir tercih ne olur derseniz yani ben 0'a ekliyorum kuponuma. Siz de burada değerlendirebilirsiniz. Düşük bütçeli arkadaşlar için 2'yi öneriyorum ama yanına bir seçim yapacak olursak 0 ile 1 ile aranması gerekiyor. 15. maç Udinese Inter maçı. Tabii ki arkadaşlar Udinese güzel bir takım ama Inter daha güzel bir takım. Milan'la oynadığı karşılaşmada evinde yenildi ama Udinese'den en az bir beraberlik çıkartacağına inanıyorum Inter'in. 0-2 olarak kuponuma ekliyorum. Düşük bütçeli arkadaşlar için de en az 2 tercih kullanması gerektiğini hatırlatmak istiyorum. 1 ile veya da 0'la sürpriz arasınlar. Böylelikle 8. haftanın da sonuna geldik arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolara beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.